Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Yanımda Simay, Nil, Doğa ve diğer Doğa var.
Evet arkadaşlar, şu an yan yanayız.
İki tane Doğa var. Biri bizim sınıfta, biri Nil de bizim sınıfta, biri de e, Simay'ın sınıfta.
Tanıtım yapıyorum hemen bilmeyenler için ya da yani kanalıma abone olmayı, izlemeyi tabii ki de olmalı arkadaşlar. Ondan önce bir saniye ben bir üstümü değiştireyim.
E, evet, bu şu Luna adlı olan Nil de benim sınıfımızda.
Sonra tanıtımı hemen yapacağım. Yani kadromuz arkadaşlar.
Diğeri de Simay'ın sınıfında. Cupcake Doğalı.
Evet hazırız.
Bugün güncelleme inceleyeceğiz.
Güneş, Doğa birinci sınıftaki dört B Doğa. Simay, Güneş, Doğa'nın interneti
Doğan'ın interneti gitti.
Hı.
gitti, öbür Doğa'nın. O bize ulaşır.
Evet, Luna olan, Luna olanın değil, diğerine gittim.
Neyse bu şekilde arkadaşlar. Hayat geçiyor, devam ediyor ve biz bugün bu güncellemeyi inceleyeceğiz arkadaşlar.
Ne diyor Nil? Evet arkadaşlar, bu güncellemeyi Nil hiç sevmedi ama bence güzel.
Arkadaşlar şöyle ki ben bu güncellemeyi hiç sevmedim değil ama çok eksik buldum.
Aslında çok bakmadım, sadece Nil bana azıcık göstermiştim. Yani bilmiyorum.
Yani çok
Evet, yani daha performans yapabilirlerdi.
Sadece şöyle uzaktan gördüm.
evet daha karakterden daha iyi bir şey beklerdim.
Ee, yani çoğunu sizle inceleyeceğim.
Ayrıca arkadaşlar Simay'ın yanındaki o güzel yoldaşı merak ediyorsanız videonun sonunda nasıl alındığını göstereceğiz sizlere.
Şimdi o zaman bakalım. Ee, evet. Bu ne? Ben bu ne ya?
Bende de var. Yani takmayacağım
Neyse.
Sen aldın mı?
ama size aldım.
Bu Nimda.
İki, iki de çıktı bana.
Dev kedi şimdiden gitti mi?
Şu arkadaşlar gör, görüyor musunuz?
Ben pek kedi seven bir insan değilim.
Ben takmayacağım ama göstereceğim sizlere de.
Özellikle de devasa olduklarında.
Ayrı videolara çekmiştim.
Bu bana yaralandığım günü hatırlatıyor.
Nil kulüp ödüllerini aldın mı sen?
Aldım, aldım.
Ne diyor ya?
Ben de aldım.
Anlamadım hiçbir şey, ne demek istediğini.
Bu şekilde arkadaşlar şimdi inceleyeceğiz yani.
Sky ne diyor?
Ben bu güncellemeyi çok eksik buldum.
Buralarda küçük bir tavşan gördün mü?
Yani çok daha iyi şeyler yapabilirlerdi.
Beyaz gülleri kırmızıya boyamaları gerekiyordu ama işe asmışlar.
Hiç böyle bir şey beklemiyorum. Bir de artık ben kendi kullanmaya karar verdim niyeyse.
Kaçanlardan birini görürsen yakalanmadan dönme.
Çünkü bu karakter de acayip hoşuma gitti. Bir saniye karakterimi kaydetmek için hemen.
Hım. Beş tane toplasak yetiyor, çok az. Bu arada şu ağaçlar bence çok tatlı olmuş burada.
Şunu yerine kaydedebilirim. Evet başlıyorum. Bu ağaçlar Güneşten duydum.
Ee,
Onun için başlıyorum.
yani bence çok güzel.
Ağaçlardan ben ben güneşten duydum.
Elma ağacı mı, çiçek ağacı mı ne? Çiçek galiba.
Arkadaşlar ağaçlar görüyorsunuz yani şöyle dekorasyondan başlamak istiyorum önce.
Ee, yani kostümler bunlar sanırım yeni.
İşte etraf kötü değil kesinlikle ama benim ilgimi çeken bir şey olmadı.
Mantarlar çok güzel bunlardan. Yani bence çok güzel olmuş bu arada.
Bu hikayeyi biliyorsunuz.
Alice Harikalar Diyarı güncellemesi.
Ben izledim ama küçükken izliyordum birazcık da dört dört yaşlarındayken açıp izliyordum.
Alice Harikalar şeyini mi?
Böyle şu kartlardan vardı arkadaşlar.
Bir Alice Harikalar Diyarı'nı mı?
Evet.
Ben izlemiştim ya.
Ben de ben de küçükken izliyordum. En son dört yaşında falan izledim.
Ben birkaç neden üst üste izliyordum.
Ee,
Neyse.
Bir şey diyeceğim, ben en çok tırtılı
şöyle oturma yerleri.
Bu tür insanlar
seviyorum. Çok tatlı
Sesinizi kısıyorum, çok
vardı orada
değil mi?
karışıyor.
kartlar falan.
Tamam. Ee, şöyle oturma yerleri falan gelmiş. Ee, e, saat.
Vardı. Böyle bir ağaç yapmışlar. Bayağı
Gömülmüş bir saat.
benim.
Yine balık tutma yine.
Bence güzel.
Balık tutmada hiç gideceği yok. Gitmez bence. Hastane zaten bayağıdır duruyor. Hiç bence gitmeyecek artık.
Yeni bir ekran kaydedici
Evet, buraların etrafı da bence güzel olmuş. Yerler de. Yeni eve de bakacağız bu arada.
Bunun ne anlama geldiğini ya beş tane onda ne oluyor hiçbir fikrim yok ama orada
Hmm, taşlar. Evet, buralara iki çiçek koy gelmiş.
Elmas veriyor. Elmas veriyor. Elmas veriyor.
Nereden? İsmail elmas veriyor dedi de. Seslerini kıstığım için duymamış olabilirsiniz.
şeyler işte. Ben bunları hep almak Bakın şu tavşanları görüyor musun?
Neyse. Piyano.
Al kucağına alıyorsun daha.
Fotoğraf çekme yeri mi? Evet.
Sonra götürüyorsun buraya. Beş tane olması lazım sanırım. Bakın bir oldu.
Ha şöyle oluyor.
Ee,
Do, mi, sol, do, la, sol.
Okulun önünde var. Okulun önünde var.
neyse.
Neyse.
Güneş İngilizce şarkı.
Ee, evet.
Güneş ne yapıyorsun orada? Arkadaşlar buraya böyle bir sofra yapmışlar.
Nil nerede? Şurada.
Sahneler hazırlıyorum şu anda.
Ee, birkaç tane daha ağaç gelmiş. Bence ağaçlar yalnız çok tatlı olmuş. Yani bence çok güzel bu ağaçlar.
Bak beş elmas verdim. Beş
Bakın ağaç. Çiçek. Dev bir çiçek.
Nil beş elmas verdi bak topladım diye beş.
Umarım orada okulda değişmez.
Aa,
Burası aynı. Zipline var her zamanki gibi.
Evet, ben bunları toplayıp like alabilirim.
Dövme dolap.
sen bir kart
Dövme dolap da değişmiş.
olarak yani o size çok net bir şekilde anlayabileceğiniz.
Sahne mantar var. Sahne bu şekilde.
Robot'ta böyle bir şey olmuş.
Huu, Monarch Jenny. Neyse.
Geliyor. Neyse. Şöyle petler gelmiş.
Anil de neyse dedi.
İncelemediğim için.
E, dövme dolap değişmiş böyle.
Görmediniz daha. Dükkan, dükkanı herhangi
Ee, şey robot arena değişmişti. Bu arada bence yerler de gayet iyi olmuş. Şurada bir canavar.
ama size heyecanlı değil.
Ee, evet yani çok bir şey değil. Ama rengi falan değişmiş.
Falan var.
Ee, şimdi dükkana bakalım.
Petler gelmiş. O zaman dükkanı inceleyelim.
Ee, şunları aldım ben. Bundan bana şu çıktı. Bu.
Hepimiz başka yerlerde
Ee, bunu da aldım. Bundan ne çıktı? Unuttum zaten gidilmiyor.
ben bulamıyorum.
Ee, şu admin devasa paketi.
Güneş zaten kendi kendine video çekiyor.
Evet ben de video çekiyorum.
Ee, asil paket.
Güneş de çekiyor. Arkadaşlar şimdi dükkanı inceleyeceğiz beraber.
Bu o yeni gelen evin eşyalarından ve ev veriyor. Yeni pet pot var.
Bu arada yenilenmiş, güzel oldu.
Biliyor musunuz ben bence bu pet pot çok güzel değil yani. Diğer pet potlara göre çok kötü bence. Yani bence. Ve Simay gitmiş hesabımdan gizlice yüz altmış elmas harcamış bunu alarak. Vallahi bir sinirlendim. Ama Van kedisi çok tatlı ya. Neyse. Bu ne? Kıyafetler sanırım, evet. Ee, yoldaş var ve böyle bir tane gülümseyen bir yoldaşlar gelmiş ama o satılmıyor, bir şekilde alınıyor. Ev. Ay, tam paket. Az önce Erdem'in sebebim bu telefon kaydı da. Asil piyano paketi. Hmm. Bu her güncellemede zaten böyle şeyler geliyor. Ünlü dans ne bu? Dur ben bir kızlar. Kızlar ünlü dans ne?
Bilmiyorum, ben almadım bundan. Yani param
Ben de almadım.
Bilmiyormuş.
Yoldaşı da almadım.
Şey, e, Güneş ünlü dans yine İliç grubunun Magnetik şarkısından.
Ha, oha, o bu P K X'nin K-pop'la işbirliği geliyor.
Aa! Ee, neyse.
Ee, neyse bu vardı zaten.
Neydi Magnetik mi?
Ee, de, tamam daha yeni bir şey yok sanırım bu dükkanda.
Bunlar var mıydı? Yoktu galiba. Bunlar var. Şu yalnız şu pet mi? Evet, pet çok tatlı bence. Hmm, bu ne? Hmm. Yani o kadar alınacak kadar değil bence. Bu ne? Pet pot da veriyor. Yo, pet pot değilmiş şey. İşte. <laughs> Eee, süslü beyaz elbise, gelin elbise. Ay yanlışlıkla çıktı. Hmm. Ne kanisim silindi diye bağırıyor. Kaniş yanlış dedim. Maskeli bolo devasa paketi.
E, daha güzel bir e, şey kaydedici keşfettim. E, söyleyeyim mi?
Tamam. Ha arkadaşlar kaniş silinmemiş. Ya ekran kaydı şeyi durmuş. Bu ne? Ayıcık ev paketi bu var. Geçen güncellemeden kal. Yoksa geç geçen güncellemeden neyse. Okul stili de vardı. Stanley bende var mıydı? Vardı. Evet, bunlar diğer eskiler.
O şey e, üstteki en üstteki.
Ee, şimdi evi inceleyelim. Hop.
Çok güzel. Bence onu kullan daha iyi.
Şuraya bakacağım. Ha tamam. Şu sarı şeylerinden başka bir şey sandım da. Oo, dur, dur, eve gidiyoruz.
Da, benim de bunun
Evet. Bakalım. Bu ne?
Bir böyle bence bir kere daha çekme.
Aa, bu ne ya? Bu ne ya?
Bir bence bir, bir kere daha
Bu ne? Oh my god.
bilmem
Küçük oldum. <gasps> Aa, bu vardı şey Serpil'in çizgi filminde.
babama ne yazdım.
Ana çok iyi olmuş bence.
Dur bakarım ben.
Evet.
Şey, e, çift parantezinde karakter Doğan'la biletler yazdım.
Ee, böyle odalar. İşte iki oda daha var. Alt da var. Yalnız ev çok büyük. Ben bunu alsam asla düşemem. O yüzden almak istemem. İstemiyorum da.
Haritayı ben oraları görmedim. Sadece kaydetmeye
Çünkü yeni güncellemeyle gelen evler çok şey, bayağı şey büyük oluyor. O yüzden de yaşamak çok zor oluyor bence. Ne? Konser yapabiliriz. Bunu alıp böyle R P çekerken mesela konser R P çek. Çok iyi olur. Mesela Simay'ın bir videosunda Jisoo konseri var kankamda. Doğayla Jisoo konserine gitmiş gibi yapıyordu P K X'de. Buraya kullanabilirdi önceden gelseydi, alsaydı tabii. Hmm, o da yine.
Edelim
Odaya hım diyorum. Gerçekten. Neyse, evde bu şekilde. Video nerede dokuz dakika oldu? <gasps> Az önce yedi dakikaydı. Mostly Lab yine var.
e, Doğa'yı ile şey çekeceğim.
Niye gözükmüyor yazı? Ha, çok hızlı basıyordur herhalde ya da yük- Oha, balıkları atlıyor, çok büyük.
Ne kadar
Evet, burası yine düz bir geçiş olmuş ama bence şu eski böyle
Herkese merhaba.
Böyle mavi çizgi gibi şeyler vardı ya, o, o daha iyiydi. Ama bu da iyi. Oo bakın. Bu bence gayet iyi olmuş. Mesela Nil falan asla beklediğim gibi alamadım. Eksimi verdim falan diyor. Ama bence gayet iyi yani. Bu tavşan. Aa. Bunu çok toplamamıza gerek yok sanırım. Çünkü orada beş tane şey diyordu.
Şöyle yapalım. Bakın ben ortanızda durayım, siz yanımda durun.
Aa! Aha bu değişik. Ne peki? Çok değişik bu. Oha. Bu daha iyiymiş yalnız. Kafası tavşanın. Ya tavşan çok da... Tavşan elinde fırça var. Ya niye çıkamıyorum? Ya düz şey daha iyi bence. Yani bu zıplama kötü. Ya.
Kızlar şunu şöyle bir dur.
Aslında ben niye geçişli olmuşum ki hep yürünme şeyi var zaten. Malım da ondan. <laughs> Biraz hızlı olsam. Biraz daha bulabilirsem oraları hızlandırırım. Çünkü de editleyeceğim. Çünkü üstten bir bildirim falan geldi. Onu sansürlemeliyim. Bu yüzden videoyu editleyeceğim. Evet. Bunu da sansürlemeliyim. Kim aramadan çıktı? Doğa çıkmış. Ee, neyse. Bunu zaten ben toplarken videosunu çekerim. Çekersem zaten short yapmam. Çünkü beş tane olduğu için yani bir dakika bile olmuyor. Bir dakika olur da video. dört dakikanın üstüne çıkmaz. O yüzden çekmem. Evet işte bu da normal kule. Şimdi bunu da alacağım ve video hızlandıracağım burada. Hop bir iki üç hop bir iki üç. Tu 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 tu. Hızlı biraz hızlı. Çok yavaş. Kalk. Araba almak en iyi karar. <gasps> Allah kahretsin. Ee, arkadaşlar az önce yaşadığım talih, talihsiz olayı gördünüz. Tavşan da kaçtı. Of, neyse. Ee, o zaman videoyu bitireyim. Kızlar ben videoyu bitiriyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bence güncelleme çok iyi olmuş yani. Ama aynı, sadece bir tek dünya değişmiş. Başka ne olabilirdi ki? Bir de dünya. Ya başka ne olabilir, ben ne diyorum? Yani bence on üzerinden on. Gayet iyi bir güncelleme. Ee, video bu kadardı. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.